İnsan şu dünyada nice arar nasibini Ciritçi Abdullah. Bazen zor yazmıştır kalem, bazen kolay. Bazen dönülmez yollara gönderir seni. Bazen de olmazları olduruverir.
Feleğin cilvesi diye boşuna dememiş eskiler muhterem. Gülmesi ağlaması eksik olmaz.
Hepsi gelip geçer. Ama nimetler içinde birini anlayamam. Bir türlü aklım erip dilim uzanmaz bir türlü.
Hangi nimetmiş o muhterem?
Hangi nimet olacak? Bir yuva nimeti Ciritçi Abdullah. Aynı çatı altında buluşmanın sırrına bir türlü vakıf olamam. Bir hayatı paylaşan iki kalp. Ama aynı anda iki nefs. Nasıl uzlaşır? Nasıl küserler? Nasıl sever? Nasıl ayrı düşerler? Bu ikisi aynı çatı altında nasıl mümkün?
Her nimet yerince berat olur, yerince azap olur muhterem. Gönlün ısındığı, yüzüğün şen olduğu bir yuva gibisi var mı? İnsanı yarımken tam eder.
Ama severken girdiğin kapı ne olur da gönlünü kıran, seni perişan eden bir imtihana dönüşür.
O zaman senin dediğin olur muhterem. Nefsler çatışır, kalpler ayrı düşer.
Beklentiler çoğalır. İstemekler çoğalır. Biri diğerine yetmez. O zaman gönül tatmin olmaz Ciritçi Abdullah.
Halbuki bir insan sevdiyse, bu dünyadan birlikte geçip gitmek için el ele verdiyse, sevdiğini yerince mazur görmeli, yerince nazını çekmeli, bükük boynunu elden ayardan gizlemeli.
Sevdiğine eşi kolay kılmalı. Belki yükü ağırdır. Gönlü daralmıştır bugün diye bir hoş nazar sunmalı. Peki isteyen hep bir tarafsa, diğerinin gücü takati kalmazsa nice olur Ciritçi Abdullah?
O zaman cemal yerini celale bırakır. Takat bitirmese gerek seven insanı, halden anlasa gerek. Çünkü bura dünya. Bu dünyada insan kendini anca bir insanla öğrenir. Öyle değil mi muhterem? Sevdiği insanla.
Öyle Ciritçi Abdullah. İnsan kendini anca bir insanla öğrenir.
Kendini öğrenen de Rabbini bilir.
Öyle muhterem. Rabbini bilir.